Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlerle Jupiter yüz yirmi beşin ikinci videosuyla tekrar karşınızdayız. Tabii birinci videoda değinmediğimiz şeyler oldu. Biraz kısa tutmak adına, sizleri de çok sıkmamak için bu değinmediğimiz şeyleri ikinci videoda değerlendirelim istedim. İkinci videoda tekrar beraberiz. Şimdi birinci videoda bahsetmediğimiz şeyler. Mesela elmas kesim jantlar. Önde ve arkada. doksan doksan on üç diye yanılmıyorsam, bakıyorum, pardon, doksan doksan on iki ön ve arka lastik ebatı. İkisi de aynı ebatta. Bu, bu da güzel bir avantaj. Onun dışında ön frenlerimiz disk. Buradan gözükmüyor. Arka tarafta tek disk. Arkalar kampana. Bildiğiniz gibi Jüpiter'in yüz on C C'lik eski versiyonunda ön arka kampanaydı. Burada ön, önü disk yapmışlar. Bu da güzel olmuş. Biz beğendik. İyi tutuyor. Güzel ısırıyor. Onun dışında e, şunu söyleyebiliriz bu motosikletle ilgili. Kuryelik yapacak olan arkadaşlar için motosikletin koruma demiri ve çanta demiri çok kolay bulunmuyor abi. Çok kolay bulunmuyor. Bunu bulduğunuz zaman da fahiş fiyat çekiyorlar. Bu konuda bilginiz olsun. Yani koruma demiri ve çanta demiri bir üç bin T L gibi bir rakamlara mal olabiliyor bu motorda. Onu söyleyeyim. Ee, bir başka değinmek istediğim şey, bu motorda yan ayaklığa biraz dikkat edelim. Yan ayaklıkların içindeki miller biraz dayanıksız. Bununla ilgili internette de çok yorum var. Yan ayaklığı açıp da üzerine çok böyle abanmayalım. O yan ayaklığı pimi böyle çıt diye kırılıp motoru ters çevirebilir, yani yatırabilir. Bilginiz olsun o konuda da. Onun dışında motosikletin yağını değiştirmek istediğinizde tabii önce servise götürürsünüz ama e, hani garanti kapsamı geçtikten sonrasından bahsedeyim kurye arkadaşlar için. on kırk yağ koyuyoruz tabii ki çoğu skuterda olduğu gibi, onu da söyleyelim. on kırk motosiklet yağı, Motul veya Liqui Moly öneririz. E, Liqui Moly'yi öneririz. Onun dışında e, önlerde güzel gündüz farlarımız var. Önlerde bayağı böyle, ona beraber bakalım, hatta şöyle gösterelim. Hah. Arka yan ayaklık açıkken bu şekilde böyle bir uyarı sesi geliyor. Ayaklığı indirdiğimizde ses kayboluyor. Bir de bunu sinyallere yapmışlar. Sağ sinyal verdik.
Sola sinyal verdim. Bu sesi, bu grilajın ön kısmını söküp orada bir soket kablo var. Onu çıkarttığınızda bu sesi yok edebiliyorsunuz. Fakat tavsiye etmem. Hakikaten trafikte, ışıklarda, orada burada beklerken ciddi dikkat çekiyor ve sizin farkındalığınızı arttırıyor trafikte. Bu da hayatta kalma olasılığınızı arttıran bir etken. O yüzden iptal etmenizi çok da tavsiye etmem. Tamam, ses çok kötü, ben de farkındayım ama şöyle gösterelim. Evet, önde gündüz farımız bu şekilde. Çalıştıralım. Otomatik yanan kafa farımız. Selektörümüzü çok güzel yapmışlar. Şöyle selektör yapabiliyoruz. Uzun farı böyle uzun far basılı kalıyor. Altta da şöyle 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 oynadığımızda onu selektör şeklinde yapabiliyoruz. Bu da güzel düşünülmüş. Bir arka stopları göstereceğim. Şimdi arka stoplarla ilgili fark ettiğimiz enteresan bir hadise var. Frene basıp çektikten sonra arka stoplar hemen sönmüyor. Biraz takılı kalıyor. Bakın dokundum, çevirdim. Hala yanıyor. Hala yanıyor. Hala yanıyor. Hala yanıyor. Bir kere daha basınca yanıyor. Böyle bir takılı kalma sorunu var. Bakın görüyor musunuz? Basıp basıp çekiyorum ama biraz gaz vereyim. Heh, bakın şimdi söndü. Bu şekilde bir takılı kalma sorunu var. Buna internetten de çok baktık ama hani bir şeye ulaşamadık. Böyle bir durum var yani burada. Bu da tabii aslında basit gibi gözüken ama basit gibi gözüken ama önemli bir konu aslında. Çünkü trafikte arkanızdaki adam, işte arkanızın yanı bu taraflar, arka tarafı kapsayan yerler sizi görürken bu adam frene basıyor diye görüyorlar. Ama sen basmıyorsun abi, düz gidiyorsun. Büyük sıkıntı yani. Onun dışında ya motoru genel olarak beğendik. Yani şurada bir üç kiloluk askı aparatımız var. üç kilo diyor. Şurada bir yük taşımak için bir şey daha var. Kilitli böyle askı aparatı gibi bir şey. Yani genel olarak beğendik motosikleti.
Tavsiye eder miyiz? Fiyat performans olarak tavsiye ederiz. Şu anda yanılmıyorsam e, güncel fiyatı altmış bin T L civarında sıfırının. Yani bu Motolux e, yüz onluk Motolux'ların altmış bin lira olduğu bir dönemde de bu motosiklet bu fiyata bence kesinlikle kaliteyi ucuz almak demek yani. O kadar söyleyeyim. Yani biz beğendik. İkinci videoda da beraber olduk. İzleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Ee, birinci videoyu merak edenler için de kanalımızda bulabilirsiniz birinci videoyu. Neden bu adam bölük pörçük diye yorum yapmış diye altına böyle işte yorum yazanlar oluyor. Birinci videomuz var arkadaşlar. Bu ikinci videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.